Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu ether yu'ethiru te'thir te'ethere te'etheru te'ethuran etkilemek ve etkilenmek anlamına geldiğini az önce videoda ayrıntılı bir şekilde anlattım. Videoyu izledikten sonra gelin beraber soruları çözelim. Şimdi arkadaşlar bakın ne diyor? Kad nokta nokta. Mesela bu soruyu çözmek istiyorum. Bu soruyu çözerken şuna dikkat edeceksiniz. Harfi cer kiminle? Derecetül hararetül mel mufaddaledeke etna'l gasl veci ve cismike ala. Bakın ala fi ile kullanılırken bu fiil ne dedim az önce? Etkilemek anlamını veriyor. Peki etkilemek anlamı yani müteaddi olduğunu hatırlıyoruz. Yani fe'al yufa'alu tef'il. O zaman ether yu'ethiru te'thir. Hemen o vezni düşünüyoruz. Ether yu'ethiru te'thir. Burada yu'ethiru vezni üzerine hangisi gelmiş? Ethir zati esir anlamında olmaz. Tu'ethiru bakın yu'ethiru ether yu'ethiru. Tamam, gayet güzel Bursa. Yu'ethiru ala yu'ethiru fi etkilemek. Te'ethera min tefe'ale tefe'alu tefe'ulen. Te'ethere te'ethiru te'ethuren. Az önce bahsetmiştim. Mutavva babı olduğu için etkilenmek lazimidir çünkü. Ethere ise müteaddi olduğu için bir nesne istiyor. Ethere derecetül harara e, sıcaklık derecesi etkiledi. Kimi? Ala faaliyeti rutinil inaye bil beşereti günlük e, yüz bakımını etkiledi. Yüz bakım rutinini etkiledi. Bakın ethera ala ethera fi etkilemek anlamında. Birinci soruyu bu şekilde hızlı bir şekilde çözdük. Mesela yine ikinci soruya geldim. Bu soruyu çözmek istiyorum. Hemen bakıyorum. El biladu bi emtar. Biladu bi emtar. B harfi ceri ile hangi, hangi e, B harfi ceri bir de min kullanılırsa etkilenmek anlamını alıyorduk. Bunu hatırladım. Peki o hangisiydi? Te, tefe'ale, tefe'alu, tefe'ulen, tecemma'a, yetecemma'u, tecemmu'an. Mutava'a babını hatırlıyoruz. Lazimi olduğu için tefe'ale, tefe'alu, tefe'ulen etkilenmek anlamını verdiğini hatırlayıp buradan devam edebiliriz. Şimdi ethera ala, ethera fi etkilemek. Yu'ethiru ala, yu'ethiru fi etkilemek. Te'ethiren, ether yu'ethiru te'ethiren. Yine oraya hatırlıyoruz. Ethera ala, ether fi etkilemek. Teteethera, teethera bakın teethera min. Gördünüz mü? Tefe'ale teteethteru ise muzari gelmiş. Teethera min, teethera bi etkilenmek. Bakın şehir etkilenmektedir. Kimden etkilenmektedir? Bi emtarin yağmurlardan etkilenmektedir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? İkinci soruyu da bu şekilde hızlı bir şekilde çözdük. Sonra hemen üçüncü soruya geliyorum. Boşluktan sonra mini buluyorum. Mini bulduğum için hemen aklıma hangi min ile b ile kullanılan mutavaa bu geliyor. Tefe'ale, tefe'alu, tefe'ulen, te'ether, yete'ethteru, te'ethuren vezni geliyor. Peki te'ethuren vezni hangisi? Mute'ethireten. Bakın ismi mef'ul vezni üzerine gelmiş. Te'ethere, te'etheru, te'ethuren, mute'ethireten ise ismi mef'ul. Tamam, gayet güzel. Ethera fi, yu'ethiru fi, te'thiren zati e, fe'alü fe, şey fe'alü fe'alü tef'ilen ve vezni üzerine gelmiş. Onu da elersiniz. Ethiren kelimesi zati gider. Onun için burada cevabımız muteethiretun min mezic minel avamil selbi. Olumsuz faktörlerden etkilenmiştir. Tamam mı? Sonra diğer soru.
Burada yine hemen harfi cere baktım. Mesela burada harfi cer istemiş. Bazen bu soru da böyle soruluyor. Şimdi harfi cer istediği için önceki fiile bakıyorum. Mesela ne gelmiş önce boşluktan önce yu'ethiru gelmiş. Esser yu'ethiru te'thirun. O zaman e, fe'ale yufe'alu tef'ilen vezni üzerine geldiğini hatırlayıp fi ale ile kullanıldığını hatırlayıp hemen ale ile etkilemek anlamını e, olduğunu anlayıp ale'yi direkt işaretliyorum. Ya essere ala essere fi. Mesela sonra geldim yine diğer soruya. Diyor ki as-siyamu ala. Bu sefer harfi ceri ver, vermiş fiili istiyor. Bu e, niye neye bakacağım? Yine ala ile fiile kullanılan o zaman fe'alu fe'alu tef'ilen esser yu'essiru te'siren. E burada hangisi var? Yu'essiru ala yu'essiru fi. Mesela te'essera tefe'ale yeteesseru yine tefe'ale teteessere yine tefe'ale vezni üzerine teessuran tefe'ale babının mastarı olarak gelmiş. Anlaşıldı mı? Yani bu soruyu çözmek çözmenin pratiği nedir arkadaşlar? E, Fe'ale yufe'alu tef'il etkilemek fi ala ile, yani nasıl diyeceksiniz? Esser yu'essiru te'sir. Essere ala essere fi yu'essiru fi yu'essiru ala te'siran fi te'siran ala. Etkilemek anlamında. Anlaşıldı mı? Etkilemek. Çünkü mutaaddi. Feriha sevindi, farraha sevindirdi. Bakın nesnesi geliyor. Etkilemek. Başka birisini etkiliyor. Ama e, tefe'ale yetefe'alu tefe'ulen. E, bu ise te'essere yete'esseru te'essuren. Ne ile kullanılır? Min bi ile kullanılır. Bu tefe'ale babı mutavaa olduğu için, yani lazimi olduğu için, kendine nesne istemediği için etkilemek değil de etkilenmek anlamını veriyor. Anlaşıldı mı? Etkilemek olsaydı birini etkileyecekti. Nesne isterdi. Ama mutavaa babı üzerine geldiği için ne oluyor? Etkilenmek oluyor. Onun için burada mesela o da te'essera min, te'essera bi ile kullanılır. Ee, ne anlamını verir? Etkilenmek. Anlaşıldı mı? Yani şunu, eğer ki bizden fiili istiyorsa harfi ceri arayacağız. Eğer ki bizden harfi ceri istiyorsa fiili arayacağız. Anlaşıldı mı? Az önce farklı sorularda zaten çözdük.